Babaların Babası, Acar Film. Babaların Babası, Cüneyt Arkın. Babaların Babası, büyük prodüksiyon. Sinema sezonunda büyük bir olay. Son yılların en güçlü kadrosu.
Beni aynadan gözetliyordun değil mi? Sen hala azgın bir boğa gibisin Murat.
Seni görünce öyle oluyorum Nermin. Çünkü sen hayatımın tek kadınısın. Babaların Babası, ölüm dirim savaşı. Babaların Babası, nefes kesen olaylar. Babaların Babası, hayatı hiçe sayan bir İstanbul kabadayısının gerçek yaşantısı.
Anne, kravatım nerede?
Ulan şimdi başlarım senin kravatına, eşşoğlu eşek.
Hop! Çok güzel, yarım bıyık çok yakıştı sana. Hadi bakalım yallah, hadi.
Altın Makas Berber Salonu. Modaya göre baş, kelleye göre tıraş. Otur ulan yerine hergele. Babaların Babası, Cüneyt Arkın. İnsan gücünün, insan mücadelesinin, insan sevgisinin tek temsilcisi Cüneyt Arkın. Büyük oyun gücü, titiz bir yorumlama ve bütün sinema severlerin unutulmaz kahramanı Cüneyt Arkın. Babaların Babası, Cüneyt Arkın'ın bir zafer öyküsü.
Ne oldu güzelim, niçin ağlıyorsun?
Babam bizi götürmek istiyor anneanne. Başka yerde oturacakmışız.
Babaların Babası, Cüneyt Arkın'ın en iyi filmi. Türk sinemasının hanımefendi sanatçısı Filiz Akın, Erol Taş, Cemil Şahbaz, Turgut Özatay, Yaşar Yağmur, Cem Onur, Gülden Pelit ve Semih Sezerli.
Murat Efendi başka ne dedi? Yavaş yavaş anlatın.
Ali çok kızarsa başına buz koysun dedi.
Baba bize kalırsa sen bu kılıkla hamam bilardosuna çalışıyorsun.
Kesin lan! Ben bilardoyu her zaman bu kılıkla oynarım ve her vuruşlara sayı yaparım. Babaların babasında eli silahlı bir baba, namus heykeli bir anne ve hayat rüzgarlarının önünde savrulan oğullar ve kızlar. Babaların Babası Acar filmin, rejisör Natuk Baytan'ın, senarist Erdoğan Tünaş'ın en iyi filmi oldu. Babaların Babası. Benim oğlum hiç kimseden dayak yememeli. Hatta babasından bile. Çıkar ulan şunları.
Hepinizi tornaya soksalar doğru dürüst bir adam çıkmaz üçünüzden.
Kalbimi kırıyorsun ama anne.
Kafanı kırmadığıma şükret.
Babaların Babası gördüğünüz sahnelerle ve de kelimelerle anlatılmayacak kadar başarılı. Babaların Babası.
Sen yalan söylüyorsun!
Senin gibi bir babası olursa kaçırırlar elbet. Kumar masasında ceketini bırakan bir babanın oğlunu kaçırırlar. Babaların babasını Acar Film güven ve gururla sunuyor. Babadan evlatlara kadar süregelen tüm insanlıkla ilgili şeref ve namus destanı. Babaların Babası hepimizin filmi.
Babaların Babası sinemamızda.